Arkadaşlar tığ yaptısını, tığ battıyı yapmıştık. Şimdi size modelini çıkaracağız. Şimdi oya modelini çıkaracağız. 1, 2. Şimdi şuradan başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle şuradan tutuyoruz. Bir baş alıyoruz. Şuradan 1 2 1 2 3 4 5. Bir çiçek yapacağız arkadaşlar. Çiçek büyük olduğunun için uzun yani sürüyor video. O zaman da video uzun sürerse çok insan sıkılır. 1 2 3 4 5. Arkadaşlar çimini yapıyoruz şimdi. 5 zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5. Şimdi şurada trabzona şey diyoruz. Şimdi arkadaşlar bir zincir çekiyoruz. 1 bir trabzon yapıyoruz arkadaşlar. 1 2 1 2 3 4 5. Katını açtık şeyin. Arkadaşlar şimdi kipriğini yapıyoruz. Şimdi şuradan düğümlüyoruz. Şimdi bir zincir çekiyor, trabzon yapıyor. Milin başına doluyoruz. 1 2 1 2 3 4 5 kiprik yapıyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekiyoruz, kiprik yapıyoruz. 1 2 3 4 5 kiprik. 1 tekrar kiprik. 1 2 3 4 5 tekrar bir kiprik yaptık. Bir zincir çektik. Tekrar milin başına doladık. Tekrar bir tane trabzon daha yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi birini daha yapalım. 2 3 4 5 yaptık kipriğimizi. Bir zincir çekiyoruz. Bir trabzon yapıyoruz arkadaşlar. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 tane zincir çektim arkadaşlar. Şuradan düğümlüyorum.
Şimdi şuradan bir, iki tane şey yaptım. Şimdi şuradan iki tane örümcek yapacağız. Şimdi şuradan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 10 11 12 13 14. Arkadaşlar 15 tane yapayım. Şimdi şöyle oluyor. Şimdi arkadaşlar şuraya bir düğümlüyoruz. Bir daha düğümlüyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Şimdi bir örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi sık iğne ile gene aynı 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10 11 12 13 14 15. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümlüyoruz. Bir. Bir daha. Arkadaşlar bir örümcek. Şimdi örümceğimizi de yapıyoruz. Bak arkadaşlar. Şimdi şuradan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Tekrar şuraya bir şey yapıyoruz. Halkacığa düğümlüyoruz. Arkadaşlar bir örümcek daha yapıyoruz. Şu kadar bir örümcek, normal bir örümcek arkadaşlar. Bak. Şimdi bir zincir çektik. Bir zincir çektik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Şimdi arkadaşlar 15. Şimdi şuraya halkacığa düğümlüyoruz. Şimdi şuradan şimdi arkadaşlar bir zincir çekeceğiz. Bir zincir çekiyoruz. Şuradan şuraya 1 2 1 2 3 4 5. Şimdi kiprik yaptık. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar bir trabzon, bir kiprik. 2 3 4 5. Bir zincir çektik. Tığ battının altından girdik. Ve ön trabzon yaptık. Kiprik. Kiprik yapıyor. Kiprik. Şimdi bir zincir çektik. Trabzonun zincirinin altından tığ battının zincirinin altından gittik. Bir trabzon çektik. Şimdi kiprik yapıyoruz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bir zincir çekiyoruz. Bir tığ, yani tığ battının zincirinin altından bir trabzon yapıyoruz. Bir kiprik yapıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 5 yaptık. Bir zincir çektik. Tekrar tığ battının zincirinin altından bir trabzon, bir kiprik yapacak zincir. 1 2 3 4 5 kipriğimizi yaptık arkadaşlar. 1 1 2. Arkadaşlar tığ battımızı da yaptık. Bak. Bak. Çok güzel. Üstüne şimdi bir çiçek yapacağız. Şunu ne yapmışık? Ah. Şimdi arkadaşlar şuradan şuraya düğümlüyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şuradan buraya düğümlüyoruz arkadaşlar. Bak. 1 2 3 4 5 1 1 2 3 4 5 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Şimdi Şuradan 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 5'te şişlik yapmışık. 1 2 3 4 5. Şimdi arkadaşlar şuradan gireceğiz. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Şimdi arkadaşlar şuna geçiyoruz. 1 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 3 oldu. 1 2 3 4 5 Bir daha yapacağız. 1 2 3 4 5 Bir zincir çekiyoruz. İkinci çifte düğümlüyoruz arkadaşlar. 1 2. Şimdi koparıyoruz. Arkadaşlar oyamız bu. Bak. Ütülenmediğinden biraz kardak duruyor arkadaşlar. Bak. Şimdi bunun bitmişini getireceğim. Ütülenmişini, bitmişini. Arkadaşlar bak. Hoşça kalın. Bize bir izlemeyi unutmayın. Bay bay.